İlk tarifimiz çiçek çörek. Peki çiçek çörek için gerekli malzemelerimiz neler? Şöyle bir sayalım. Yarım kilo un, bir paket maya, yarım su bardağı sıcak süt, yarım su bardağı sıcak su, bir yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz. Açmak için iki yemek kaşığı tereyağı, üzeri için bir yumurta ve susam. Tabii siz çörek otu da dökebilirsiniz. Ya da ikisinin lezzetini seviyorsanız hem susam hem çörek otu bir arada kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin damak zevkine kalmış. Şimdi hemen biz hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben hamurları yoğurayım.
Başla.
Açmayı da Kübra'ya bırakacağım çünkü açmayı çok sevdi.
Çok.
Geceleyin, <laughs> gece beni arıyor, abla hamur açıyorum diye deneme yapıyorum. Dedim ki tamam işte iş budur.
Hangi hamur? Oyun hamuru.
<laughs> Oyun hamurunda kaldı.
<laughs>
Daha çocukluktan çıkamadı. Biz onu, bizim en küçüğümüz o. Ee, hep de en küçük olarak kaldı. Evimizin tekne kazıntısı.
İnsan içindeki çocuğu kaybetmemeli hiçbir zaman.
Ben de kaybetmiyorum çocuğu ama yani hep büyük olan işlerimi de yapıyorum. Şimdi hanımlar hemen sütümü kabıma alıyorum. Vallahi bak Yüksel bile diyor ki en küçüğü ama en fenası diyor. Suyumuzu alalım.
Ha ben fena. Öyle dedi.
Evet sen fenaymışsın. Şimdi ılık sütümüz, sıcak sütümüz, sıcak suyumuzu da koyuyoruz. Bardağı alabilir miyim?
Ha tabii.
Şöyle aynı bardaktan hemen yarım bardakta su ilave edeceğim.
Süt boşa gitmesin.
Tabii ki israf yok. Bardakta kalan sütü de kullanmış olduk. Hemen bir paket mayamı ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Biz size daha öncesinde nasıl pratik hamur hazırlayacağımızı, ne kadar çabuk hamur mayalandıracağımızı göstermiştik. Bugün normal ilerliyoruz. E siz de evde e, hanımlar hamurunuzu yoğurun, hemen gidin odayı toparlayın, gelin hamurunuz mayalanmış olur. Çok aceleyseniz benmari usulü hamur mayalayabiliyoruz. Şöyle tuzumu da ilave ettim. Sıvı yağımızı da alalım. Evet, hamurumuza sıvı yağımızı da ilave etmek istiyorum. dört yemek kaşığı demiştik. Ben artık onun aşağı yukarı ne kadara denk geldiğini biliyorum. Ama dört yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledik. Hemen şöyle bir harmanlıyorum. Bakın böyle fısır fısır sesleri duyuyorum şu an mayadan.
Fısır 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 fısır.
<laughs> Kübra efekt veriyor bana.
<laughs> Ekrandakiler de duysun istedim.
Benim tabii ikisi de şöyle. O Kübra çok neşeli diyor Yüksel. Dedim ki evet çok neşeli.
Evet.
Bakın şöyle köpük köpük olmaya başladı bile. Çünkü e, ılık su ılık sütle temas ettiği için maya hemen aktifleşiyor.
Köpük köpük.
Köpür köpür.
Şöyle. Ben hamur yoğururken e, size şunu da söylemek istiyorum. E, hamur yoğurmak için böyle hemen e, hamurun içine elinizi bırakmayın. Ben şöyle parmaklarımın uçlarıyla unu topluyorum. En son artık böyle unu yeterli geldiği anda bakın hamur yoğurma makinesi gibi e, karıştırıyoruz. Hamurumuz toplandı bile. Şimdi kalan hamurumu da unumu da ilave ettim. Yine karıştırıyorum ve gerçekten hamurumuz hazır hale geldi. Ölçülerde hiç şaşma yok, hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla bu ölçülerde çöreğinizi hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen bir kesme. Evet, şimdi e, hamurlarımı da kesiyorum. Kaç tane parçamız oldu?
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Şimdi on bir olduk mu?
on bir. Evet.
Tamam. Ne yapıyoruz? Hemen bezelerimizi şöyle elimizde topluyorum. Kübra'cığım böyle bezeleri topla hemen.
Toplayayım mı?
Bari <laughs> bak Yüksel diyor ki bari bezeleri yuvarlasın. Bari bezeleri yuvarla.
O ne demek?
Şimdi eskiden, e, çok eskiden e, anneler e, kızlarını mutfağa alır. İşte onlara yemek yapmayı, soğan doğramayı ve hep deriz ki her kadının soğan doğrayışı farklıdır. Evet öyle. E, hep bütün kadınlar farklı farklı şekillerde doğrarlar. İşte mutfağa soktukları zaman hamur açmayı, hamur yoğurmayı öğretirlermiş. Bunlardan bir tanesi de benim annem. Anneannem çok iyi hamur açan, düğün yemekleri hazırlayan, e, inanılmaz eli lezzetli bir kadındı. Şimdi ben şöyle hemen kabımdan biraz un alacağım. Şöyle tezgahıma bırakıyorum ve hamurlarımı açmaya başlıyorum. on bir eşit parçaya böldük. Şimdi bunları şöyle biraz açacağız. Bakın dedim ya, inanılmaz güzel olacak. Şekliyle, görüntüsüyle, lezzetiyle.
Bunlar çok büyük açılmayacak zaten galiba, değil mi?
Hayır hayır, çok büyük açmayacağız. Çünkü bir tepsi mayası da gerekecek buna. Şöyle bir cam kabın, yuvarlak cam kabın içine olacak şekilde şöyle hamurlarımızı açıyoruz hanımlar. Her şey tamam mıdır? Ben şimdi Kübra'nın önüne bırakıyorum. Kübra bunlara ne yapacak? Şöyle alalım. Ben unumu şöyle alayım hatta.
Ben şuradan.
Koyacak yer bulamadım. Şöyle koyacağım. Her açtığım hamurun üzerine tereyağı sürecek. Dört tane hamur oldu. Şimdi bu bölüm için son hamuru açıyorum. Beş tane, beş kat olacak hamurumuz. Bakın hamurumuz da o kadar güzel mayalandı, hazır.
Yüksel oradan beni mi izliyor Yüksel abi?
Yüksel oradan. Yüksel, Kübra'yı mı izliyorsun sen? Yüksel'in işi yok mu diyor.
Buna zaten en son katına sürmüyoruz.
Şimdi sürmüyoruz. Beş kat hamurumuzu üst üste bıraktık. Hemen cam kabımızı alıyoruz.
Şöyle kenarlarını da biraz ben eşitliyorum. Aynı hizaya getireceğim. Evet. Şimdi hemen hamurumuzu cam kabımızın içine aldık.
Ya en sevdiğim şey.
Evet. Şimdi bakın. E, hamurumuzu keseceğiz ama nasıl keseceğiz? Kenarını açmadan. Bakın. Sadece ortaya kesik attık. Çevirdik. Şu an dörde böldük. Sonra bir daha bölüyoruz.
Yani sekiz eşit parçaya bölmüş oluyoruz üçgen.
Evet. Ama ne yapıyoruz? Kenarları ayırmıyoruz. Şöyle bir daha kestim. Şimdi bacım bundan sonrası sende. Bakın bacım bunları nasıl katlayacak bir izleyelim. O arada ben de diğer hamurlarımı açacağım.
Bunları
Bakın böyle bekledikçe hamurlarım kabarıyor.
buradan tutup
Evet.
kenara kırıyorum. Sen çek elini bir.
Şöyle. Şöyle, bak şöyle yaparsan, öne alırsan böyle senin için daha rahat olacak. Sen çek elini dedi bana. Ee, ben söz dinlerim.
Sen hamurlarını aç.
Elimi <laughs> çekerim. Ben hemen diğer hamurumu açmaya devam ediyorum. Bir beş kat daha açacağız şu an hanımlar. Neyse sen kesme işlerini yap.
Yanlara aslında bir de kağıtlara böyle tutturur gibi yaparsak daha iyi olur.
Evet, püf noktalarını Kübra'cığım veriyor. <laughs> Çünkü akşam ders çalıştı o. Bu bir taneyi de ortaya bırakıyoruz. Niye? Çünkü çiçek çörek olacak ya. Bakın o ek yerleri de kapanacak. Bunu da ortaya bıraktık.
Gerisi bende.
Şimdi Kübra size o çiçek görüntüsünü vermek için bir çöp şişle hamurun üstlerine ortaya bastırıyoruz ki yaprak görüntüsünü alsın.
Bununla
Şimdi sen onu hallederken ben ne yapayım? Bir tane yumurta sarısı hazır etmem lazım.
şurada
Ben halledeceğim. Sen diğerini hallet. Bir tane kase bulmam lazım herhalde.
arkada var.
Evet.
Küçük kase de vardı. Sen pek alışık değilsin.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tabii düzeni sen biliyorsun. O yüzden sen pek alışkın değilsin diye bir de bana laf soktu şu an. Yumurta sarımızı da aldık. Akımızı da ayıralım. Bize lazım olabilir. Ben şöyle bir elimi hemen yıkamak istiyorum. Şuradan da biraz peçete aldık mı bu iş tamamdır.
Ya görüntüsüne bak.
O inanılmaz güzel gözüküyor. Gerçekten çok cici gözüküyor.
Şey, kameracı kim hangisini <laughs> görüyorsunuz?
Hadi bakalım.
Muhteşem bir şey oldu.
Kübra bunu da göstermek istiyor. Şimdi e, hemen diğerlerini de alalım. Yumurta sarımı şöyle fırça yardımıyla Önce ortadan başlayacağım ben. Şöyle ortadan sürdüm. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle üzerlerine geçiyorum. Bakın tam bir çiçek oldu şu an. Dedim ya, sofralarınızda böyle inanılmaz bir görüntü katacak. Ve lezzetine de doyamayacaksınız. Lezzetinden de o kadar eminim. Ben garanti veriyorum. Evet.
Susamlayalım mı?
Tabii hadi susamlama işini sana bırakacağım. Susamlama işini sana bırakacağım. Ee, evet, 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 evet. Şimdi şöyle şuralara da sürdüm. Bitmek üzere benim işim. Kübra sabırsızlanıyor. Bakın bir tane yumurta sarısı da yetti. Hiç yumurta sarısı kalmadı. Ziyan yok. Dedim ya, ben böyle ziyanlı sevmiyorum. Ama susamları dökerken e, hanımlar dikkat edin. E, sadece altta katladıklarımıza susam döküyoruz. Ve ortadaki göbeğe susam döküyoruz.
Aslında buna çekirdek de çok yakışır.
Tabii ki çekirdek olabilir, çörek otu olabilir. Bu tamamen size kalmış. Böyle bir çekirdekli ekmekte yaparız. Büyük teyzemin kulakları çınlasın, ağzında mı ayıkladın diye sorar bana. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın, bakın.
Değil mi fırına ben?
Gözleme de çok iyi, peynirimiz de burada.
Tahtaya ben şunu koyayım.
Bakar mısınız? Bakın. Bak çek kameraman şunu.
Ay kayacak zannettim, aşağı inecek.
Hayır, hayır. Hayır, bakın ne kadar güzel gözüküyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.